Var ya neydi?
Kendi klanları var onların. Kendi klanları.
Ee,
Ya Aspart'ta da kendi klanları var.
Gir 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 gir.
Girin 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 girin.
Gir amına Bağırma bağırma.
Girin girin yürü. Girdik.
Gir.
Gir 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 gir.
Gir oğlum gir.
Vallahi girdim.
Oğlum.
Açık alan.
Dalım. <laughs> Kim
Lan girilmiyor girilmiyor.
Buradan ayrılırsam topum çalır.
Forever sik abi bana, forever sik. Bağırma bağırma sessiz.
Beyler her zamanı bitince enişlemeye çalışın.
Sessiz.
Genellikle.
Kratesi şimdi,
Öldü öldü öldü.
Şimdi sus, herkes Krates'i dinlesin.
Beyler şimdi bak birkaç kişi S P'nin üstüne kalsın. Birkaç kişi S P'nin üstüne.
Ube çık ube çık.
S P'nin üstü bizim elimizde olsun. Aga S P'nin üstüne Rozer'i bile salmayın, o kadar diyorum.
Kaç kişi patlıyor?
Şu an adamları pislik söküyor.
Son altı dakika yirmi beş saniye.
Abi bir ençliyim ben, bir ençli yedim ya.
Alper, Alper sen onu alırsın abim.
Abi hit mi atıyor sanki, baksana.
Beyler çok V S girmemeye çalışın, ençlememeye çalışın.
Şah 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 Alper şah be Alper.
Evet beyler bizim zararımız olmasın.
Bu şehri ayarlamadı.
Ayarla ayarlarını ayarla.
Oy oy. Krates vur vur.
Kanka bizden çok bunlar.
Aga çok hayır şu
Oy oy oy.
dört dakika on saniye arkadaşlar, haberiniz olsun.
At köşeye, at köşeye, at köşeye. Birbirinize vurmayın, birbirinize vurmayın, birbirinize vurmayın.
Sik sik onu, sik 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 sik.
Helal.
on üç, on iki, on bir, on.
beş saniye kala.
Abi direkt buradan kıracağım. Abi hayır hayır vuruyorlar vuruyorlar vuruyorlar.
Çok kritik ya. Saymak niye bıraktınız? Patladı patladı patladı.
Aldım bir tane aldım. Aldım bir tane.
Abi kırdım ben gelmedi.
Abi aldım aldım bir tane aldım. Yayınımı izle yayınımı izle yayınımı izle.
Primatik kaç lira? Primatik kaç lira?
Bir tane aldım.
Kaç kaç? Primatik kaç chest'ini at?
Ençli ençli ençli.
Kaç chest'ini at kanka?
Şu an sadece V S, şu an sadece V S atmaya çalışın.
Biri chest, biri.
Ben Bak,
Beyler V S'yi uzatır mısınız?
İsmodi kaçıyor, İsmodi kaçıyor, ver S P var bunda.
Dayı çek, dayı çek, dayı çek.
Çektim, kabul ettim.
Primatik onun chest'ini atmam lazım.
Fight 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 fight.
Alamadım ben hiç ya. Ender şey.
Aynen kapalı Primatik biraz bekle chest'ini.
Dayı neredeler dayı?
Memo içerideler.
Ne oluyor oğlum? Kimse
Yürü lan yürü. Aa imparator
Primatik shift bas shift. İsmin gözükmesin shift bas.
Kaçıyor. Dayı kaçıyor dayı arkaya gitti.
İki tane ender attı. Makroya basıp.
Aldım. Kaçıyorum ben, zombi sef aldım kaçıyorum.
Lobiledi mi o?
Kaçıyor.
Alın F X'de var. Alın F X'de var. Lan bana dalma market ol.
Yemen yiyemez. Enişi yemen yiyemez.
Mehmet savaşa sok.
Altına obsidian.
S P var onda. Ender atıyor çünkü spamlıyor.
Primatik adamın altına ip koy kanka, adamın altına ip koy.
Enayi tamam.
O geri cuk kucağınıza düşecek.
Ya Berkay girdi şimdi ya.
D J. Bir zombi S P.
Abi direkt
Kır acil kır. Bizden birisi kırdı, acil yardım etsin. Kanka ölüyorum ölüyorum.
Dayı attım dayı.
Kube geldik, kube geldik.
Helal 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 helal.
Hız gücü yok onun, Primatik hız gücü yok. Sende o.
Tamam attım.
Direkt vur primat.
Yapıştırdım. Helal lan dayı.
Genç bana vuruyorsun ya.
Pardon.
İki ender attım.
Lan bana vuruyorsun, bana bana. Aptal.
Öldü. Öldü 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 öldü.
Oy kesti.
S P çıktı mı?
Tuttum şu orospu çocuğunu.
Benim hız gücü tutuyorum ama.
Tamam dayı sen hiç bende, dayı sen hiç bende dayı. Sen hiç bende.
İki kişi kalsın kırılınca bu arada Rage dayanmıyor. İki kişi kırılırsanız. Dayanmıyor Rage.
Tamam geldi. Hangisini atayım ister misin?
Gelin gelin ileride adam var.
Oo, her yerden adam çıkıyor.
Ben ne aldım? Ben pant aldım, ka- kazma aldım.
Abi
Yayı atayım mı?
Kestiğiniz adamların işine dikkat edin de S P
Aa.
Attım.
düşer belki.
Aga ben bir zo- zombi S P aldım hakim.
Dayı yürü. Dayı yürü dayı yürü yürü yürü.
Dur, hız güç alayım chest'ten bir saniye.
Biz al.
Mega
Biri acil Babacığına T P at biri.
V S var V S.
Amına koyayım ya. Beyler kime neredesiniz? Orada falan verin.
Kime T P atabilirim? Kime T P atabilirim?
Oy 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 adam beni aldı.
Vur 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 vur.
Neresi? Kordu ver, kordu ver.
Dur dur içinden çıkmam gerek.
Kordu verebilir misin?
Beyler kime T P atıyorsunuz?
Mehmet Mehmet
Aa, Hamza.
T P at baba T P T P T P.
Adamı tut.
Hızım yok. T P atsın beyler yardım. üç ve iki yiyoruz.
Mehmet isteğim var Mehmet.
At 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 seri. Seri.
Sonuz koyacak.
Ya
Kesin önündeki adamı.
Lan gelmiyor.
Kabul etmiyorsunuz.
Lobi attı beni, sıram on beş geliyorum.
Beyler at.
Beyler T P atın T.
Mehmet acil kabul et Mehmet.